Ve hepiniz çünkü bu zirayla beraber Hexar.io oynayacağız. Adımızı koyduk. Oyunumuza başlamaya hazırız. İsterseniz online, isterseniz offline oynayabiliyorsunuz. Sanırım ben online oynanabildiğini bilmiyorum. Şu an oynanabiliyorsa onunla oynarız. Babayım, başlayalım. Hayır, teşekkürler. Arkadaşlar birinci olmayı planlıyorum. Lan niye bu kadar büyük lan? Vay. Lan ya. Arkadaşlar bu şey gibi ya. Ne o? Peprio gibi, Peprio. O da böyle bir küçük bir oyun. Şimdi şöyle küçük küçük ilerleyeyim. Küçük küçük. Şu şeyler, hızlandırmalar falan pek önemli değil. Yani oynamadım ama biliyorum yani abi. Çok önemli değil öyle. Abi kontroller iğrenç ya. Düzeltemiyoruz. Bir ölelim de düzeltelim şunları. Ye beni. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Ayarlara gireceğiz. Kontroller diyeceğiz buradan. Nasıl lan? Kayan kumanda çubuğu. Dokunmatik modu. Grafikler çok iyi olsun. İyi. Abi şu farka bakar mısın? Farklar çok yani bir iyiye bakın, bir çok iyiye bakın abi. İstemiyorum lan jetpack mektek. Bu arada adım ben baban. <laughs> Abi bu arada kendimi yediğim zaman bir şey oluyor mu? Şöyle küçük küçük bir yiyelim, küçük küçük. Abi oyun çok güzelmiş lan. Evinde internet olmayan arkadaşlar, buradan özellikle onlara sesleniyorum. Oynayabilirsiniz. Oyun çok güzel. O hatta şu beni yiyordu. Ve ben onu yedim. Ben baban. Sağ olun o arkadan saldıran kişiyi kim yediyse. Lan sen kimsin ki lan? Kimsin ki lan sen? Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Oo, yanlış yere geldin arkadaş.
Lan ya abi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. İlk baş şöyle büyük yapalım da şeklimiz olsun. Evet. Şunu bir alayım mı lan? Oo güzelmiş arkadaş. Önemsiz falan demiştim de. Bayağı önemli bir şeymiş. Evet tekrar aldık. Ben bunları böyle hep alırım lan o zaman. Şurada bir tane daha hızlandırmamız var. Abi beni yiyecekler diye çok korkuyorum ya. Evet şunu da aldık. Kaçıncıyız şu an? İlk 5'e girememişiz abi, onu söyleyeyim yani. Ya sen kimsin ki lan? Kimsin oğlum sen? Allah Allah, mülküme girmeye çalışıyor ya. Evet arkadaşlar, pek hız da böyle iyi değil. O yüzden çok almayacağım onları. Yani hız güzel, iyi bir şey de, hoş bir şey. Aa, sen beni yiyordun oğlum. Evet şu an kocaman bir petek olduk. Evet arkadaşlar, petek olduk kocaman. Gol neymiş lan? Şu üste bakarsanız arkadaşlar harita ve bloklar öldürür diyor. <sighs> Abi şu Türkçeyi artık bir düzgün yapın oyunlarda yani. Lütfen yani. Orada öldürmek yazacağına, öldürdün yazacağına. Lan sen ne yapıyorsun lan sen? Bakın arkadaş, o öldürmek yazacağına öldürür yazmış. Abi şöyle yazıları çok gıcık oluyorum ya. Harbiden bakın. Bir araştırın da iyisini yazın abi. Yani zor mu geliyor güzelce bir şey yazmak? Az zaman var. Ve ben de birinci bile olamadım. Aa, abi bunda zaman varsa ne yapacağız? Neyse birinci olacağız ya. Yani yaptık artık. Başladık oyuna bir kere. Bitirmeyi planlıyorum ben de. Bir dakikamız var arkadaşlar. Hızlı olalım. Hemen şöyle büyüyebildiğimiz kadar büyümeye çalışacağız. Şimdi abartmayalım. Çok da böyle. Abi soğuk yerden can alır. Öyle bir mantık var. Soğuk yerden can alacağız abi. Ya şimdi orada adam varsa abi hiçbir şey yapmayacaksın. O taraflarda böyle fazla takılmayacaksın. Yoksa ölüyorsun hemen. Ben mantığı anladım ben abi.
Evet, hızlandırma çok iyi. Çok iyi bir şey. Oraya gitmişken hemen ben şuradan şöyle. Lan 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 lan. Of abi. Bakar mısın şu şansa? Orada bir saniye falan bir gecikseydim. Lan. Hayır ya. Abi ya. Aa! Şuradan interneti açayım da. Şey yapacağım abi. Başla büyük diyor. O neymiş ki? Ne diyor lan? Abi internet açık ya. Açık internet, açık açık. Abi ya. Öl öl. Ben baban. Hem o öldü hem ben öldüm. Abi kafanı çarptı öldü diyor ya. Bak şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi klasik yaptığımızda süre oluyor mu ki? Hemen savaş. Evet. Tamam, şimdi istediğim oldu. Yalnız bir interneti kapatmamız lazım. Kapat interneti. Oha, daha hala öldürmemişler lan. Abi ölmezsen acayip pis büyüyeceğim. Abi şuna bakın. Beni öldürmeyin var ya. İşte budur be. Lan Rusya mıydı? Prusya mıydı? Neydi oğlum sen? Ülkenin adını mı unuttum bak. Kimsin oğlum sen? Ha şöyle Türkiye'lere gelelim ya. Senin canından can keserim, anladın mı? Geberdi mi o? Şu an bir kişiyi aldık abi. Abi şu hızlandırma çok iyi bir şey. Kanayan damar can alır. O neydi lan? Kendi kendime atasözü ya uydurdum. Belki vardır öyle bir atasözü, bilmiyorum da. Abi şu an şu altıgenler bana kare gibi geliyor. Küp gibi geliyor. Şuna bakın. Bir dikkatli bakarsanız öyle oluyor. Hakikaten bakın. Yan çizilmiş küpe gibi benziyor gibi. Evet arkadaş, üçüncü olduk. Ben babam bakın üstte tabloda. Ben baban 3 yazıyor.
Sen kimsin lan? Sen kimsin? Neyine göre hareket ediyorsun? Ben onu anlamadım yani. Arkadaşlar bu arada bugün 12'de canlı yayınımız var. Herkesi bekliyorum. Kanayan damar can alır derler kardeş. Ben diyorum hatta öyle. Var mı lan itirazın? Vay, sen benim mekanıma bulaştın. Şimdi ben seni bir yerde kıstıracağım. Abi ikinci olduk, bakar mısınız ya? İkinci olduk. Ay anasını. Evet, çok büyüdük. Büyüdük. İyi abi kaka. Evet, şu an ikinciyiz hala. Bekleyin bir ya. Bekle bekle. Video çekiyorum abi ya. Video çekiyorum. Abi ben es geçeceğim onları. Siz de duymuyormuş gibi yaparsanız sevinirim ya da videoyu ilerletin. Gider. Ben yani hiç onu takmayacağım.
Kapıyı.
Aç kapıyı diyor. Açmıyorum.
Çıkartacağım. Aç kapıyı.
Açamam şimdi. Allah Allah, anlamıyor ya.
Girsin çocuk odasında yapsın.
Kanayan damar can alır. Evet. Ben baban hala. Abi ya birinci olmak için çok fazla şey var. Aday var. Ben şu an birinci olmak için adaylardan birincisiyim. Şöyle bir aslında bir güzel lan. Evet abi ya. Sağ ol, beni yemediğin için ben de seni yedim. <laughs> Abi. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, 1300 olduk şu an. Seni öldüreceğim ben. Salak oradan küçük küçük gelmiş oraya. Mekanın sahibi gidiyor. Şaka yaptım. Geliyorum geliyorum. Dürü, dürü, dürü. Susar. Herkes susar. Her yer kural. Sen kimsin lan? Kimsin? Beni almaya çalışıyor. Allah'ım yarabbim. Birinci olmaya da az kaldı. Oh be, beni yemediğin için çok sağ ol kardeşim be. İsrail 5. şu an. İsrapel yazıyor. 2 yazıyor bir de. İsrail 2. Ben böyle bir mantığı görmedim yani. <clears throat> Sesim gitti ben.
Lan! Aldı beni, resmen aldı. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Yes, işte budur. Artık ölsem de gam yemem oğlum. Anladınız mı beni? İster öldürün ister vurun diyeceğim. Kendisi öldü. Evet arkadaşlar, şu an 1803'te birinci olduk. Daha çok bu tarz video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Lan ben seni kıstırırım bir yerde. Gerizekalı. Kimsiniz oğlum siz lan? Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Oyuncu kimliğim Omlet Arcade Games'te. Omlet Arcade yazdığınızda çıkıyor Google Play'e, onu indirin ve benimle videoları şey böyle işte şey yapabilirsiniz. Oyuncu kimliğim arkadaşlar girdiğinizde zaten soracak. Oyuncu kimliğim Eren Yaşar 0 arkadaşlar. Evet, kimileri diyecek Enes Batur'dan çaldığın özenti falan diyecek arkadaşlar. Ben bulamadım başka özel kimlik. O yüzden Eren Yaşar 0 yazdım. Evet, öldük ama hakkımızla öldük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunda da birinci olduk. Biraz kısa oldu, kolay oldu da online oynamadık. Bunlar abi online oynanabiliyor mu ki ya? Yok, oynanmıyor online. Yok yok yok. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Siz de beni sevin ve takipte kalın. Bay bay. Lan. Bay bay.